Yo, ben ben isteyerek kapattım arkadaşlar. Çünkü bilgi kirliliği var. Aa şöyle olmuş arkadaşlar falan diye boş muhabbet yapmayacağım. Sap moduna biraz alacağım. Kusura bakmayın. Yer, yalan yanlış şeyler yazılmasın chatte. Ya anlaşılan şey dediğim gibi yani birisi tweet atıyor. Tweetten sonra Cengiz Han Beler denilen birisi tweet atıyor. Tweetten sonra bizimki A tarafta bana linkini gösteririm size şimdi.
Atarım şimdi hemen abi sana.
Ee, o da doğru değildir falan inşallah diyor. Sonra aramaya çalışıyor. Ulaşamıyorlar. Ee, ondan sonra işte Eray bunu öğreniyor, kapatıyor. Ferit öğreniyor, kapatıyor. Mito da öğrenip kapatıyor. Git, gitmeye çalışıyorlar çünkü. Onlar Türkiye'deler. Ee, şimdi Mito da dedi ki birileri bir şeyler saçmaladı. Onun doğruluğunu öğrenmeye çalışıyorlar. Bir kaza durumu falan var diye. Gerisini söylemeye gerek yok. Kötüyü düşünmeye gerek yok. Kötü düşünmeyelim.
Aynen öyle ya. Şey, sağduyulu olmak lazım biraz.
Böyle bir arkadaş atıyor tweet'i. Bu, bu şey zaten. Bunu biliyorsunuz. Ee, babasıyla maçı izleyen adam olması gerekiyor. Bu.
Evet evet.
Şu an öyle bir haber aldım ki hayatımın şokunu yaşıyorum. Doğruluğunu teyit etmeye çalışıyorum. Gerçi ben ö- şimdi o tarzda aramayalım dur. Ankara'da yaşıyor değil mi Jrokez?
Evet, Ankara'da abi.
Dur bakayım. Bekle. Ankara ise okey. Şimdi bir, birkaç dakika öğrenir. Dönerim. Dua edin arkadaşlar. Val şu an öyle bir durum var yani. Öyle düşünüyorum. Dualık bir olay var. İyi düşünmek gerekiyor. İyi iyi düşünün, dua edin. Tanısanız da tanımasanız da. Hay anasını. Hmm. Bu bu tweet bu. İşte tweet buradan çıkıyor. Bu ne lan? Bu nereden biliyor? Kim bu kim? İnşallah. Yani ne olduğu sikimde değil de inşallah doğrudur. Bu dün gece bunu atmış Jrokez. Var mı şey? Hayır öyle bir öyle bir muhabbet de var. Evet söyleniyor. Ama ben bilgi kirliliği diyorum. Yani ya, şey
Yok, direkt Sefa şey yapmış abi, birinden duymuş.
kanka duymuş işte, duymak bunlar. Trafik kazası değil, balkondan düşmüş sanırım.
Yok baya, evet.
Nasıl yani bal yani örnek veriyorum. Bu balkon kaç kat kaç katlı bir binanın balkonu bu? Bilmiyorum evini.
Bilmiyorum abi.
Rezidans falan mı bu?
Hiç bilmiyorum.
İnşallah değildir. B B L Reactions Twitter'ını atsanıza bana.
Tam o muhabbet ya.
Atıyorum abi.
Chat, chat, Cyber'ın chat'i sabitlemiş, trafik kazası diyor ama onda moderatörü diyor arka. Ben böyle bak bu tarz olaylarda çok fazla bilgi kirliliği olur. Bu tarz olaylarda herkes bir şey uydurur. No pain de hatırlayın. Anladınız mı? No pain olayında da biliyorsunuz. Ben ya, kaybettiğim bütün yakın arkadaşıma elli tane info geldi. Kendi gözüne gidip gördü. Çok farklı bir senaryo oluyor. Durumdan çok aldım. Paylaşmama izin verilmedi. Durum hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Umarım durum iyidir. Bu nasıl bir şey ya? Söylentiler trafik kazası olduğu yönündeydi.
Ya bu, bu bu şekilde paylaşılmamalı ama mesela atıyorum ya.
Ancak durum bundan çok daha farklı olduğuna dair bilgi aldım. Paylaşmama izin verilmedi. Durum, o zaman bunu da paylaşma.
Aynen, o zaman bunu da paylaşmaman gerekiyor kanka. Bu ne yani şu an?
Bu ne amk? Bu sayfada
Şöyle bir ortamda atılabilecek en yanlış tweet ya.
Allah Allah. Çok garip bir tweet. Yo, etkileşim alan birisi değil ya bu B B L Reactions onların şey yani ekiplerinden birisi. Çocuk da herhalde telaşlandığından böyle bir şey almak istemiş olabilir. Yani madem verilmediyse hiçbir şey paylaşmayalım baba. Ben bir, bana da şu an on tane info geldi, hiçbirini söylemiyorum. Haber geldi mi diye bakıyorum da. E bunu bir daha yazdım. B P T ne yazacak? Yok. Ebo'larda da haber yok. Şu an. Yok yok, şu an Cengiz Han'a ulaşmalık bir şey yok ya. Ebo'nun da haberi yok bak. Haber bekliyorlar şu an. Genel haber bekliyorlar. Ben şimdi Ankara'da birine haber saldım. İki tarafta kontrol edecek bir şey için haber saldım. Bekliyorum şu an.
Nasıl yani ya?
Bu ne alaka amına koyayım.
Biz Jrokez'le en son ne zaman konuşmuşuz? En son iki bin yirmi ikide konuşmuşuz. Kıbrıs'a geldiği zaman galiba, evet. iki bin yirmide böyle biz konuşuyor muyduk ya Jrokez'la? Vay amk. Abicim bazıları yanlış yazmış, bazıları doğru, bir şeyi doğru anlamayacaksınız. Bekleyeceğiz. Yani kimin ne dediğine de bakmayacaksın. Şu an yapman gereken, tanısan da tanımasan da duanı edeceksin, iyi düşüneceksin. Böyle böyle hareket edeceksin. Bir, birazdan bir haber çıkarsa zaten ben size aktarırım, söylerim. Bana üç beş kişiden farklı farklı bir info daha geldi ama Eray yazıyorum ya. Aynı şekil still bilgi kirliliği bekleniliyor. Yani ben duyduklarımı aktarmayacağım. O yüzden kapatıyorum iki. Her an andavalca bilgi çıkabilir. Gereksiz yere birilerini germeye ya da kötü düşünmeye gerek yok. O yüzden kusura bakmayın. O yüzden iki falan kapatıyorum. Var mı başka bir haber falan, birisi bir şey paylaşmış mı? Rahmi kim bu arada?
Eren ekipten biri abi.
Rahmi Can mıydı?
Evet galiba. Rahmi Y T de olabilir öyle bir şeydi.
Yayında, yayın ekranda Rahmi var mıydı Eray'ların?
Yani olmasa da grubunda falan dedin vardır yani bir yerlerde. Tanıyordur ekipteyse Discord,
Var mıydı?
Bayağı yakın yakın.
Discord ortamında vardır.
Yakın yakın abi, sıkıntı yok.
Suriye enişte bulur. Allah rahmet eylesin yazmış. Kim ya amına koyayım?
Ekranda var mıydı? Okey. Ben Sercan'a da yazdım. Yani şimdi Ebu Novia'nın da haberi yok. Bito'nun da haberi yok. Ferit'in de haberi yok bu arada. Bito da Ferit'i sormuş. Yok. Senin haberi yok. Olayın bir şeyleri duyuyorlar. Onun gerçekliğini öğrenmeye çalışıyorlar. Olay bu yani. Şu an onlar da bilmiyor. Bilseler niye söylemesinler? Bir tanesi atar story, emin ol. Bir tanesi haber vermek için yapması yapar yani. Ekipten birisi bunu yapması gerek. Bismillah. Ee, efendim kanka.
Of.
Harbi mi ya?
Yani ben bir şey demek istemiyorum. Gene de dediğim gibi, çünkü onlar bir şey söylemeden ben bir şey söylemem yakışık kalmaz. Şimdi tam emin değilim. Ya bir tabii yalan söyleyen birisi değil.
Jrokez'in durumunu sormak da olmuş. Ben gidiyorum chat ya. İyi akşamlar.
Barış abi.
Hı.
Tamam yani teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yani ee, demeyecek dediğim gibi, konuştuğum gibi maçı izlersiniz zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ee, yani Mito'yla demeyecek konuştuğum üzerinde, yani Ferit'le konuştuğumda gel, ya haber bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Yani öyle demiş. We are closing bro.
Bizim de hala net bilgimiz yok yani.
Ya, ya inşallah doğru değildir dediğim bir olay ama yani sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Gene de hayati riski yokmuş sanırım falan, keşke öyle bir şey olsa. Yani keşke öyle bir şey olsa ama öyle öyle değil diye biliyorum. Öyle değil diye biliyorum. Ya bana söylenen o. Topluğa falan.
İnşallah doğru değildir. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar.
Ben söylemedim amına koyayım ya. Benim de bakıyorum yok. Herhangi bir yani durumu öğrendiğim şeyin tersine çeviren bir şey yok.
Her kafadan ayrı ses çıkıyor. Dediğim gibi ben o yüzden ee, evet kapatabiliyorsak okey.
Kapatabiliriz bu arada, evet abi.
Tabii Pete de paylaşmış. Haberi bilinmiyor demiş. Ha, benim duyduğuma göre yani söylemde büyük ihtimal bir sakınca olduğunu da düşünmüyorum artık. Ee, durum sıkıntı. Dedi de konuştu öyle demiş. O ses de bayağı kötüymüş yani. Ee, o yüzden kusura bakmayın bugün yani bu kadar bu yani en fazla maçı robot gibi izlerim. Yani şey değişmez. Sevdiğim saydığım insanlardan bir tanesiydi. Tanışıklığımız olan güzel insanlardan bir tanesiydi. O yüzden çok e, durup da şey yapmaz yani. Okey. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Zaten şey yaparsınız. İzlersiniz kafanıza göre. Amigos.